İYİ Parti'den ayrıldıktan sonra siyasi parti kurma çalışmalarına girişen İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ yeni partisini artık resmen kurdu. Özdağ, İçişleri Bakanlığı'na parti dilekçesini de sundu. Partinin adı da Zafer olarak belirlendi.
Değerli basın mensupları, ben ve çok kıymetli dava arkadaşlarım Zafer Partisi'nin kuruluş işlemlerinin hukuki boyutunu tamamlamak için İçişleri Bakanlığı'na gelmiş bulunuyoruz.
Bağımsız İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ partisini kurdu. Zafer Partisi'nin kuruluş dilekçesi İçişleri Bakanlığı'na sunuldu.
Evraklarımızı sabahleyin arkadaşlarımız ilettiler. İncelemeler tamamlandı ve şimdi içeri girerek gereken belgeleri alacağız ve kurucularımızla buluşmak üzere buradan ayrılacağız.
Bakanlıkta gerekli işlemleri tamamlayan Ümit Özdağ çıkışta gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Zafer Partisi 19 Mayıs 1900 ve 19 Mayıs 2021'de Anıtkabir'i ziyaret ederek başladığımız yürüyüşle yola çıktı. Türkiye'ye, büyük Türk milletine, Türk dünyasına hayırlı olmasını diliyoruz.
Zafer Partisi'nin logosunu hafta içinde Ümit Özdağ sosyal medya hesabından kamuoyuyla paylaşmıştı. Logo kırmızı üzerine ay yıldız meşale ve meşaleyi tutan bir el olarak tasarlandı. Zafer Partisi ile Türkiye'deki siyasi parti sayısı 111'e, mecliste temsil edilen siyasi parti sayısı da 14'e yükseldi.